Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte motorla GTA 5'te motor süreceğim. Allah. Ama böyle. Oh. Şurada bir kask takayım da önlem alayım. Bir de şöyle deneyeyim. Ben kaldırdım. Üstten geç. Şurada biraz durayım. Benzin alayım şuradan. Benzin çalacağım. Hadi şurada. Orada. Alabiliyor muyum? Bir. Aldım. Tamam. Benzin de aldık. Şimdi devam edelim. Ama kask takayım. Hareket yapacağım. Sonra devam. Hop. Şöyle Allah. Üstten gideyim. Allah. Motor çıkmıyor. Allah. Hop yavaş öldüm. Nasıl ölüyorum ya? Bir daha. Bir daha motor bulacağım.
Param çok az kaldı. 130 dolar ödemişim. Heh. Şimdi yeni bir tane motor bulacağım. Araba alayım şuradan. Böyle yolun ortasına park edemezsin bir kere. Yolun ortasına park edersen arabanı böyle çalır giderler. Hadi bay bay. Ya şurada müziği kapa ya. Hiç sevmiyorum. Düş. Uf, son anda düşüyordum. Oh. Deniz kenarına gidip ATV mi sürsem yoksa motor mu? Of, şu araba çok iyiymiş. Şunu alayım. Bak şu araba çok iyiymiş. Araba dur. Vuramadım. Şu araba çok iyiymiş. Şunu alayım. İn bakayım. Bu araba benim oldu. Yürü git. Ne drift atıyor araba be. Ya dur ya. Ya ne çarpıyorsun ya? Müziği de kapa ya. Motor bulmam lazım. Motor. Uzaylı göreceğim. Bom. Uzaylı. Uzaylı yok. Çıkarmışlar uzaylıları buradan. Allah. Güzel. Çekil, çekil, çekil. Çekil, çekil, çık, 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 çık. Abi çık ya. Hiç kimseye çarpmadım. Güzel gidiyorum. Ablaya çarptım ama neyse. Mis dibimden geçti. Şimdi şuradan bir zıplarım. Hoppa. Ulan traktör. Ulan traktör. İn lan arabadan. Bu artık benim oldu. Arabamı da sıkıştırdım. Motor gördüm. Ama polislerden kaçmam lazım. Çuçu. Uçuyorum.
Drift attım. O motor buldum. Motor. İn motor. Motorcu reis. Duhu. Müziği kapa. Şimdi motorculuğa devam edebilirim. Önlem. Kameraya bakarak oynuyorum. Çok zor. Oh. Dön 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 dön. Oh. Ölüyordum. Motor nerede? Motorum nerede? Motorum yok. Motorum yok. Motor. Motorumu kaybettim. Aa, orada. Gördüm gördüm gördüm. Tamam. Devam ki. Oh. Kamera düştü. Ayarlayayım tekrar.
İzlemek için bazı içerikler önereceğim. Sesli arama yapmak için konuşurken mikrofon.
Sus be. Allah Allah ya. İzlemek için bari. Al motoru, devam ki. Şimdi sahil kenarına gideceğim. Bakalım. Lan bana ne olmuş? He. Tamam, anladım. Sahil kenarı. İşaretle git. Bam, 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 bam. Sesi iyi dinleyin. Sesi bayağı bir açacağım. Çık git. Ne bağırıyorsun be? Sahile gidiyorum. Yüzmeyeceğim tabii ki de.
Yanlış şeyi çıkardım. Heh.
Punk.
Yanlış, yanlış, yanlış. Dön, dön, dön.
Motherfucker. Bitch.
Buradan dönebilirsem. Tamam, girdim sahile.
You a genetic experiment gone wrong, dog.
Ezdim adamı. Oha. Yanında telefon bulunduran varsa oha. Gidelim. ATV yok mu ya? Yokmuş. ATV, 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 ATV. Evet, şimdi ATV süreceğim. Bu son dakikalar sonra bir yere gitmem gerekiyor. Oraya gideceğim. Cu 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 cu. Azıcık şehrin içinde kullanayım.
You gotta watch out.
Kullanamayacağım. Şimdi kesin öldüm. Polisler gelir. Tamam. Allah. Buradan kaç saniyede şu köprüye geçerim? Köprünün altına giderim. Sayın içinizden. 3, 2, 1. Sayın. Tabii çarpmazsam. Sıkıntı yok. ATV çok yavaş. Bitirdiniz mi? Kaç saniye yorumlara yazın. Evet, şuradan çıkalım. Son saniyeler. Ve çıktım. Tam şurada durayım.
ATV'm çok iyi. Kaskı çıkar. Bak kıpkırmızı ne güzel. Evet, burada videomuzun sonuna geldik. Hadi görüşürüz.